Hi, I'm Nick Rummel, Caterpillar Preventive Maintenance.
Merhaba, ben Nick Rummel, Caterpillar önleyici bakımdan.
Today we're gonna talk about batteries and battery maintenance.
Bugün aküler ve akü bakımı hakkında konuşacağız.
Now, your batteries on your generator set, if it is standby or a permanent installation, is typically on a charger continuously.
Jeneratör seti üzerindeki aküler ister yedek, ister kalıcı teçhizat olsun, genellikle devamlı bir şarj aletine bağlıdır. Yani devamlı şarj olduklarından, buharlaşma ya da yalnızca şarj edilmelerinden dolayı içlerindeki su düzeyini korumak için bu aküleri her ay kontrol etmemiz gerekir.
Now, because it's charging continuously, we need to check these batteries monthly to maintain the water level inside the batteries, to reduce evaporation and just the charging.
Akülerinizdeki elektrolit düzeyini kontrol etmek için basitçe başlığı çıkarın
Check the electrolyte level in your batteries. Simply remove the cap and look, simply look down into the hole.
ve delikten içeri bakın.
You can see that this cell is currently low.
Bu hücrenin şu anda düşük olduğunu göreceksiniz.
We'll need to check that with a hydrometer to check the specific gravity to know whether we need to add more acid mix or more water mix into this battery.
Aküye daha fazla asit karışımı mı, su karışımı mı eklememiz gerektiğini anlamak için öz ağırlığı kontrol edeceğimiz bir hidrometre ile aküyü kontrol etmeliyiz.
Now, another thing to keep in mind is what voltage these batteries are charging at.
Aklımızda tutacağımız bir başka şey de bu iki bataryanın nasıl şarj olduğu. Bu özel akü sistemi otuz volta yakın bir güçle şarj olur.
This particular set of batteries is charging close to thirty volts. We are effectively cooking the water out of the batteries.
Suyu pillerden dışarı etkin bir şekilde kaynatmaktayız.
The water is boiling within the cell.
Su hücreler içerisinde kaynıyor. Bunu düzeltmenin yolu tabii ki şarjı geri aşağı ayarlamaktır.
The way to fix that, of course, is to adjust the charger back down. <clears throat> By boiling that water and overcharging, we're causing the batteries to sulfate.
Suyu kaynatarak ve aşırı şarj ederek bataryaların sülfatlanmasına neden oluyoruz.
The batteries will no longer be able to sustain their full amperage load, which will in turn mean the engine not be starting when you do need it.
Aküler tam amper yüklerini daha fazla tutamayacaklar ve zamanla bu durum ihtiyacınız olduğunda motorun çalışmamasına neden olacak.
For more information, please contact your local Caterpillar dealer.
Daha fazla bilgi için lütfen yerel Caterpillar bayi ile irtibata geçiniz.